Sen buraya oğluşumuza bir şeyler bakmaya geldin. Ben anlıyorum seni de. Yani doğmadan önce hiçbir şey almayacağız dedik Mavişim. Niye böyle yapıyorsun?
Gelinim çok heves ediyor.
Çok mu heves ediyor?
Ediyor.
Tamam be alın ama abartmayın.
Çekil ha tamam çekil. Oğluşumuzun adı yok.
Titrettim.
Ben bunca yıl bekledim çocuğuma titrettim falan demem.
Titrettim benim dedemin dedesinin adı. Atalarımızdan geliyor. Mecbur koyacağız.
Feride, artık bir karar vermen gerekiyor. İkimizden birini yok etmen lazım. Beni mi seçeceksin yoksa onu mu?
Beni yok etme.
Usta, ben istifa edeyim.
Ben ailemi bir kere kara toprağa gömdüm lan. İkinciye gücüm yok.
Kan basıncı 55'e düşüyor.
Hastanın durumu kötüleşiyor.
Bebeğin durumu?
Kalp atışları yavaşladı. Varyabilite kaybı var. Müdahale etmezsen bebeği kaybedeceğiz.
Olmaz. Hastayı kaybederiz. Öncelik annenin.